Şuradan açarsam ne olur?
Barış abi.
Buradan gelir mi?
Aman abi.
Furkan. Lan mavi takım bir o adam gibi durun.
Hmm.
Mavi takım. Mahmut.
Abi, joystick yapmıyorum
Abi, şunlara baksana.
Ya ne yapıyor ya?
sadece yürüyorum.
Valla manyak bunlar.
Çekilin de öldür ya.
Abi beni bunların yanına alın ya. Ben burada kaynayayım araya.
Ay bu senin üstteki set şöyle neymiş?
Tamam, dur orada.
Sen gel bir kenara şöyle bakayım. Gel gel.
Git ulan. Git ulan.
Kelebek ne lan öyle uçuyor?
Sen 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 kimi kimden nereden kovuyorsun? Doğru. <laughs>
Lan.
Lan köşeden çıkın.
Abi
Sıkıştırmayın birbirinizi. Çık çık çık.
Tamam tamam tamam. Alo alo tamam. Tamam tamam. tamam. Ya Mahmut'un tipe bak ya.
Arada kalan yine ben oldum ya.
Mahmut'un tipe bak ya.
Hepsi Furkan'ın suçu.
Tipe çıkan kazanır abi.
Tamam.
Ben ne yaptım abi ya?
Tövbe estağfurullah.
Hadi herkes ayağa kalksın.
Tamam, hadi.
Herkes ayağa kalksın.
Ayağa Şevket yanıma gel. Şu çizgiye gelin. Çizginin arkasına durun. Çizginin arkasına durun.
Çizgide durun.
Çizgi.
Tamam mı? Arkamı dönüyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aşkım arkasını döndüğü anda durman lazım. Ee?
O koşan kim?
Mahmut.
Zıplama.
Aa, arkaya bakıyorsun sen.
Ee, hadi ben de.
Abi sen arkaya bakıyorsun. Hile.
Bakıyorum merak etme sen.
Gözle bakıyor.
Hadi.
He.
Ne okuyayım ben şimdi?
Abi
İstiklal Marşı abi.
Ne okuyayım ben şimdi?
Buradan bir atlı geçti.
Annem.
Ekranı, ekranı.
Mavili yerine geç. Mavili.
Ekranı, ekranı.
Uzuna bak abi. Harbiden ne oldu?
Abi kırmızı balık. Kırmızı balık abi.
Tamam.
Tamam kanka kırmızı balık.
Bak. Oğlum o nasıl oluyor? Bir dakika dur. Bak.
Kırmızı balık.
Kürşat abi telefonun yanında değil mi abi?
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Yüzüyor. Ben onu unuttum abi.
Barış abiyle Mini verdi.
Sen nereden hatırlıyorsun?
Tamam öyle yapıyorum hadi. Bir, iki,
Aşkım ben, beni takip et tamam Ben ne dersen ne yaparsam yap.
Üç. Kırmızı balık geldi.
Abi ses bak ya.
Ah ulan
Hayır.
Allah'ım böyle bir şey var.
Yat aşağı.
Ah ulan Mero. Ah ulan Mero.
Aga be.
La dur dur.
Bak. Evet vur abi.
Oğlum şarkı söylemiyor ki.
Abi bitir bitir.
Şarkı söylediği zaman.
Ehe.
Şarkı söylediği zaman.
Abi, Her şarkı söylediği zaman.
Şarkı söylemiyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Hareket ediyor. Etmeyecek. Yat aşağı lan.
Ya yat aşağı diyor bak.
Kırmızı balık geldi.
Mahmut solda kaldı lan yine.
Ah be.
Abi ben durdum.
Oğlum ben tek mi kaldım?
Buranın nerede zaman sonunda bitiyor? İçine mi gireceğiz?
Ha,
Buraya geleceğim, bu beyaz alana geleceğim.
Geri dal.
Ama ben sesleri duymuyorum ki. Sen bana
Ama bak,
Abi üstte
sürünerek Bak,
Kürşat. Kanka.
Şimdi birincisi, birincisi üç mavi tek kırmızı.
yapacaktık bunu.
En başa geçiyorsunuz.
Kanka ama Fatma senin adını duymuyor.
Geçen başa.
Senin sesini duymadı ki.
En başa.
Duymuyor ki.
Buraya mı abi?
Benim sesim tümümde açık ya.
Oradan buraya gelmiyor işte ses.
Uzak olduğu için gelmiyor.
Uzak olduğu
Tamam.
Pompalı yemek istemiyorum.
Kırmızı, kırmızı gel gel gel. Koş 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 koş.
Oo, Barış abi gelmiş.
Koş koş. Kaldır şunu. Aynen onu kaldır.
Şunu bitirek mi? Şunu bitirek mi?
O bitecek. Onu sakın. Hayır. Mavili bırak onu. Yemin ediyorum sıkarım Bırak sıkarım ha.
Ya ama ya. Ya.
Gel.
Sen öl lan. <laughs> Lan mavili. Gitsene oğlum sıraya.
Buraya, Buraya gel, buraya gel. Daha buraya gel.
Bakın.
Aşkım beni takip et, tamam mı?
Bakın bir şey söylüyorum. Ben şarkıyı bitirmeyebilirim.
Evet
Tamam mı? Ona göre size birazcık ufak bir, bir saniye veriyorum orada.
Peki lan, baba önümüze Bak.
Ona göre.
Aynen tamam.
Şş, suikast yapacağım az önce. Birazdan seyredin şimdi.
Kırmızı balık geldi.
Arkasını dönmedi.
<laughs>
Şarkıyı bitirdi ama.
Sen şimdi nane yemedim.
Şarkıyı bitirdi ama.
Ama arkasını dönmedi. Şimdi ben onu saymam.
Ben alt, ben alta basarak zaten şey yapıyorum.
Kürşat abi arkan dönmedi.
Sizi takip ediyorum.
Görüyorum Gözden bakıyor. O silahı bırak, o silahı bırak.
De şu- Şunu bir İlla ki vurayım mı?
Abi ben ölmek istemiyorum. <laughs> Hayır.
Vur şunu, vur, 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 vur onu, vur onu.
Gözümüzün önünde bir idam.
Acıdım lan çocuğa. <laughs> Abi ben ölmek istemiyorum.
Vur onu.
Sanki gerçek hayatta ölüyor.
Vur onu.
Neyse neyse. Geçsene lan yerine. Sokuk.
Buraya. Buraya gel. Buraya gel.
Ya.
Aa.
Kırmızı balık geldi. Aferin, güzel. Güzel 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 güzel. Kırmızı balık geliyor.
Ben vallahi vardım. Abi
Hareket etmeyeceksin. Hareket etmeyeceksin. Tamam.
Ya ama nasıl?
Öyle bakmayacaksın yukarı falan.
Furkan'cığım kendine iyi bak.
Abi dört yüz jiroskopun ama olumsuz yanı bu ya.
Geç ileri. Geç ileri.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Ben Gram kımıldatsam dönüyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Furkan'ın öldüğünü gördün mü?
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. İki defa şu an maviler ulaştı buraya ha.
Aha, buraya
Haberiniz olsun kırmızılar.
Ben de varım, ben de varım, ben de varım. Alo.
Abi am
Ben de uzalaştım. Ama öldüm.
Son kalan ölür ama buraya üç yapan da kaybetmiş olurlar yani bak. İki defa maviler geldi buraya. Bilginiz olsun.
Tamam, tamam, tamam.
Ona göre kırmızı takım hızlı oynayın. Hareket etmeyin. Şarkı bittikten sonra kesinlikle hareket etmeyeceksiniz abi. Bak baştan söylüyorum. Az önceki arkadaşınız öldü. Böyle havaya bakarken.
Kanka karakter hızlı dönüyor ama.
bir, iki, üç. Kırmızı balık geldi. Fatma.
Evet.
Fatma ne yapıyor?
Aşkım sana
Bu arkadaki mavi ne yapıyor? Totem mi uyguluyor orada? Lan mavi. Neyse.
Ben yokum, ben yokum.
Kırmızı balık geliyor.
Anlamadım, ne diyor?
Ne yapıyorsun dedi sana.
Kırmızılar geçti. Geç başa. iki bir oldu. Geç başa.
Yani benim şey
Ya.
Geç.
jiroskoptan dolayı öyle hareket ediyor.
Hayır abi aldı bir kere. Kırmızı aldı.
Kanka e, Fatma'nı kayıttayken sıkıntı çıkarıyor ya, ondan dolayı hareket etmiyor. Ya kalk git buradan Mahmut.
Mavi yerine geç.
Bir de şey jiroskoptan
Çıkarım topuna.
Tamam tamam.
dolayı böyle hareket ediyor.
Hemen tehdit ediliyoruz ya. Bu ne sesi ya?
Jiroskopa dikkat et aşkım.
bir, iki, üç. <clears throat>
bir iki üç ne abi ya?
Oğlum ben sayıyorum sonra şarkıyı söylüyorum. Sen niye heyecan yapıyorsun?
<laughs>
Heyecanlandım dur diye.
<laughs>
Nerede?
Aa yanlış yere dedim.
Hadi. Kırmızı balık geldi.
Hmm. Titrememen lazım. Jiroskopum açık, hayır.
Kırmızı balık geldi. Balık geldi gidiyor lan. Geldi gidiyor balık.
Ya ama
Daha yat aşağı.
Abi,
ama karakter oynuyor. Ben oynatmıyorum.
Oynatmayacaktın işte.
doğru abi ya. Abi jiroskop çok zor ama ya. Ben de o yüzden şey yaptım.
<laughs>
Full benim jiroskop.
Elim titriyor.
Yapacak bir şey yok.
Kırmızı balık geldi.
Geçtim.
Kırmızılar iki iki yaptı. Başa, başa.
Önce biz geçtik kanka.
iki iki oldu maç.
Ama ben ondan geçtim ya. Ya Barış abi
Önce biz
Comeback
senin
geçtik.
geldi.
geçmesin.
Comeback geldi.
Önce bir ben geçtim.
Haydi bakalım.
Keşke Mahmut'un gözünden bakabilsek.
Ben şu an Mahmut izliyorum.
Kırmızı balık geliyor.
Da seni atıyor.
<laughs> Mahmut öldü.
<laughs> Kırmızı balık geldi.
<laughs>
Artık.
Hayır ya.
<laughs> Mahmut G G. <laughs>
Hareket etmeyeceksin.
Güldürmeyin oğlum.
Hareket etmeyeceksin. Yat aşağı.
Jiroskop kanka, jiroskop, jiroskop yapacak bir şey yok. Fatma'nın jiroskop. <laughs>
Benim de jiroskop açık. Ben şu an elim kolum.
Benim de.
Kırmızı balık geldi.
Ben geçtim kanka.
Geçti abi o. Geçti. Barış abi geçti.
Evet, bugünkü kazanımız kırmızı takım oluyor. Mavi takım Allah belanı versin.
Evet.
Gel lan buraya, kaçma.
<laughs> Ah!